Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün size 112 Acil Çağrı Merkezi'ni tanıtacağım. Öncelikle buradaki kahramanları hepimiz biliyoruz değil mi? Hacivat'la Karagöz, Şirinler, Donald Duck, Goofy, Mickey Mouse, Nasreddin Hoca, Winnie the Pooh, arabalar, prensesler, Örümcek Adam da buradaymış. Peki şimdi bizim gizli kahramanlarımızı öğrenmek ister misiniz? İşte bunlar bizim gizli kahramanlarımız. Zor anlarınızda her zaman sizin yanınızda olan kahramanlar. Bizim kahramanlarımız kimler mi? Bakalım. Jandarma 112'de. Emniyet 112'de. İtfaiye 112'de. Sağlıkçı abla ve abiler 112'de. Çağrı karşılayıcı abla ve abiler 112'de. Unutmayın, bütün bu kahramanlara 112'den ulaşabilirsiniz. Üstelik kahramanlarımızın ekipleri de 112'de. Ambulanslar, jandarma araçları, itfaiye aracı, emniyet aracı, polis arabaları hepsi 112'de. Yani tüm kahramanlarımız 1, 1, 2 numarasında, yani 112'de, tek numarada. Peki 112'yi nasıl arayabilirsin? 112'yi ankesörlü telefonlardan, sabit telefonlardan, cep telefonlarından ücretsiz olarak 24 saat boyunca her an arayabilirsin. 112'yi hangi durumlarda aramalısın? Unutma, 112'yi sadece acil durumlarda aramalısın. Trafik kazalarında, bisiklet kazalarında, hırsızlık olaylarında, sağlıkla ilgili acil durumlarda, yangınlarda, kısacası tüm acil durumlarda bizi 24 saat boyunca ücretsiz olarak arayabilirsin. Peki 112 aradığında ne yapmalısın? Öncelikle sakin olmalısın. Karşılaştığın olayı kısaca anlatmalısın. Olay yerini bildirmelisin. Telefonu açan abla ya da abinin sorularına kısa ve net cevaplar vermelisin. Acil durumlarda kahramanlarımız her zaman senin yanında. Ama unutma, 112'yi gereksiz yere meşgul etmen yardıma ihtiyacı olan başka bir insana yardım ulaşmasını engelleyebilir. 112'yi bu nedenle sadece ve sadece acil durumlarda aramalısın. Üstelik merkezi gereksiz yere meşgul eden kişiler hakkında cezai işlem uygulanır.
Unutma, 112 hayat kurtarır. Biz her zaman senin yanındayız. Yeter ki meşgul etme, meşgul edenleri de uyar. Şimdi hemen hatırlayalım. Numarayı nasıl mı aklında tutacaksın? Bunun çok kolay bir yolu var. Hadi hep beraber deneyelim. 1 1 2 112. Tüm acil durumlar için, tüm ekipler için bilmen gereken sadece 112. Tebrikler. Kurallara uyduğun, merkezimizi boş yere meşgul etmediğin için artık sen de bir kahramansın. Bravo sana. 112 Acil Çağrı Merkezi. Tüm acil durumlar için tek numara 112.